Ağlıyor. Niye?
Tamam mı? İskenderiye'den veriyorum ama.
Yedi yaşında bilmem ne. Oğlum bir Ozan'a bak. Ben bakayım o zaman anlarım onun dilinden.
Harbiden ya Ozan
Gel.
Sen git bak gel.
Ben bakarım o zaman.
Ha?
Ne bakacağım oğlum ya?
Allah ya oğlum ya. Diyorum artık ya. Üfleyeyim mi? Ya nasıl kestik ya?
Ha, herkes gelsin öyle, tamam mı?
Bak ya sapıttı senin dilin ya.
Bir şey mi aldı?
Nasıl güzel.
Falan.
Hadi bu gel.
Yok ya içti vodka içti.
Gel oynayalım ya.
Uyuyoruz buraya bak buraya.
Sen, ben, ben Beyler Ozan kafayı yemiş
Kanka dur bunu bir girek.
Kanka bıçağı bir
gibi.
Ozan ağlıyor da
bırak, önce üfleyeceksin.
Harbiden. Yürü şöyle.
Çek dur.
İçirmeyin şu lavuğu dedim size ya. Neyse üflüyorum ben.
Kanka bir dakika. Gece modunu açık.
Eğil ulan eğil. Eğil.
He.
Otur.
Tamam. Aa, vur vur.
Yusuf hepsini söndür ha.
Bıçağı bırak, önce bıçağı bırak.
Vur gitsin. Kanka vur gitsin.
Yusuf, Yusuf hepsini söndür dilektir.
Vur gitsin ya. Oğlum Ozan bağırıyor lan.
Dedim bak.
Allah.
Ben bir Ozan'a bakayım.
Lan mumları niye söndürdün ki?
Yakayım.
Bana gel.
Hani arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Hazır mısın ya?
Güzel biri.
Aa dans edelim. Gel dans edelim. Ölüm gününe hoş geldin. <laughs>